لا يستهان بها.
Ki onlar Kuveyt'te büyük sayıda oldukları için e, özellikle onlara bir şeylerin yapılması.
في منطقة أوروبا ووربما آسيا جميعا.
Yerli ve yabancı girişimciler açısından yatırım ortamı en
Issues ten letters and we define that one. One of them is of step by step uh, around fourteen billion dollar investment we saw that one is a cumulative they came from the uh, G C C countries.
مجازا عن في بعض الأحيان يتعامل.
قاعدة أساسية للاستثمار.
Bursa'da konut, sanayi tesisleri, ticaret, tarım gibi birçok alanda çok büyük yatırım fırsatları.
Buradaki görüşmelerimizde Bursa'da yaşayan, Bursa'da evi olan, Bursa'da yatırımı olan Kuveytli Bursa'daki hemşerilerimi burada görünce memnuniyetimi sizlere paylaşmak istiyorum. Bu dernek demek ki boşuna kurulmamış. Oluşan bu kardeşlik hukukunun devamı bundan sonraki süreçte bizlerin buraya gelmesi, sizlerin Bursa'ya gelmesi, yatırım yapması bunu devamlı sağlayacaktır. Bursa'mız bir tarih şehridir. Bursa'mız bir turizm şehridir. Bursa'mız bir ticaret şehridir, üretim şehridir. Ve Bursa'mız yüksek teknoloji üretim yapan, dünyaya Türkiye'de en çok ihracat yapan ikinci şehirdir. En son yirmi dokuz Ekim'de Cumhurbaşkanımızın açmış olduğu TOGG, yeni ürün, yeni nesil bir araba ile dünyaya selamı Bursa'dan verdik. Tabii ki tüm bu özelliklerinin yanında asıl önemli olan Bursa bir huzur şehridir. Bursa bir güven şehridir. Bursa bir ana kucağıdır. Ana kucağı şefkati vardır. Nerede zorda kalan bir kişi, bir topluluk varsa Balkanlardan Kafkaslara kadar, Körfez'e kadar, Orta Doğu'ya kadar herkes son durağını, son nefesini Bursa'da alır. Bursa'nın bu şefkatli ellerinde oraya gelen kişi huzur bulur. Ve tabii ki orada huzuru bulan kişi çalışır, üretir, hem şehri kazanır hem ülke kazanır. Osmangazi Belediyesi olarak hem şehrin tarihi dokusunu koruma noktasında, hem modern şehri inşa noktasında, hem esenlikli, huzurlu şehri yönetme noktasında gayretle çalışıyoruz. Bu güzel ortamı yaşamaya sizleri Bursa'ya davet ediyorum. Sizlerin bizlere göstermiş olduğu bu ilgi, güzel ev sahipliğine çok teşekkür ediyorum. Size saygıyla selamlıyorum.
Bereket.